Motorları park ettik. Şimdi Amasya'yı gezebiliriz. Kamil abi neredeyiz?
Neredeyiz?
Hititlerden Perslere, Romalılardan Osmanlılara ev sahipliği yapmış Amasya'dayız.
Şehzadeler şehri Amasya.
Herkese günaydın. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi iki. Ee, sezonun ilk yolculuğuna hazırlandık. Ee, şu anda da yola çıkıyoruz. Ee, bu turda yaklaşık üç bin dört yüz kilometre yol yapacağız. Ee, Güneydoğu turu olacak. İlk gün olarak Sivas'ı düşünüyoruz. Sivas'ta konaklayıp, e, Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa, Antep üzerinden geri dönmeyi düşünüyoruz, planladık. Umarım güzel bir yolculuk olur. O zaman eşyaları hazırlayalım tekrardan. Evet, herkese günaydın. Güneydoğu yolculuğu için hazırız. Motorumuzu hazırladık. Şu anda ısınmasını bekliyoruz. Ee, birazdan e, ilk durağımız olan Sivas'a doğru ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve la tüesir, Rabbi lemin bir hayır. Allah'ım sen hayırlısıyla bize gidip gelmeyi nasip eyle. Allah'ım sen gittiğimiz yerlerde iyi insanlarla, güzel insanlarla bizleri karşılaştır ya Rabbim. Ya Rabbim bu yolculukta bize kolaylık sağla. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım yola. Şu anda Sakarya Hendek'teyiz. Hendek'te buluşma noktasına geldik. Ee, burada e, Kamil Erdem ve Metin Kuşcan'la buluşacağız. Ee, Kamil Erdem B M W R bin iki yüz elli G S Adventure ile geliyor. Ee, Metin Kuşcan da Honda N C yedi yüz elli X ile e, katılacak. Ben de Yamaha Tracer yedi yüz ile bu yolculukla sizlerle beraber olacağım. Umarım güzel bir yolculuk olur. Metin abi bu arada tekrardan günaydın.
Günaydın. Enes kolları eşitli.
Ha? Evet, Kamil abi de geldi.
Üçlü grup eşliğinde. Nereye gidiyorduk abi? Doğu turu mu bu?
Evet.
Sırasıyla saymama gerek yok.
Yok. Doğu ve Akdeniz.
Doğu ve Akdeniz turuna hazır olun.
Giden arkadaşlar bilir.
Biz evet. Biz şu anda yola çıkıyoruz.
on yedi günlük.
Hadi bismillah. Kamil abi yetişir ya. Metin abi sesim nasıl geliyor abi? Abi sen de iyisin be. Evet. Vallahi iyiyim, Allah'a hamdolsun iyiyim. Evet, yolculuk için hazırız ve yola çıkıyoruz. Metin abi ne diyorsun abi? Anlat bakalım. Anlat bakalım. Yok o zaman Yok o zaman mı gideceğiz, bu zaman mı gideceğiz? Al işte güneş bizim için doğdu bugün. Vay be. Ve yolculuğumuz başladı. Kamil Erdem, Metin Kuşcan ve ben Enes Sarı. Doğu turunda yolumuzda ilerliyoruz. Evet Metin abi. Bu yolu nasıl buldun abi?
Çok güzel.
Değil mi?
Farklı bir yol.
Değil mi?
Aha.
Kamil abi. Nasıl bu yol?
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Bu yol nasıl?
on numara. Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Abi az sonra yiyeceğiz. Bir yüz kilometre sonra, iyi mi? <laughs> Anladım ben seni.
O geyikleri yiyeceğim ama geyikleri.
Tamam. Bana bak, şu iyiymiş ya.
Evet.
Zaten yaşlanmış ya.
Vakti gelmiş.
Evet bence de. Abi. Siz yürüyün, geliyorum. Evet. Amasya'ya doğru ilerliyoruz. Mükemmel bir yol var burada. Ve arkadaşlarımız yolda devam. Navigasyona bakıyorsun değil mi? Navigasyona bakıyorsun değil mi? Tosya'ya gideceğiz. Tosya'ya gideceğiz. Tosya'ya.
Ha. Ne?
Tosya'ya gideceğiz. Navigasyona bakıyorsun değil mi?
İşte buraya bakıyorum işte.
Aha tamam. Tam gaz devam. Evet ben de yavru kurtla devam ediyoruz.
Ay yaşına ya.
Kamil abi menüyü beğendin mi abi?
Menü çok güzel abi.
Değil mi?
Kafan karışmıyor en azından. Sade bir menü. Onu ver bunu ver serpme ver yok abi.
Evet.
Gayet güzel menü.
Biz de serptik ya zaten ya.
Aynen. Bu orijinal serpme abi. Gelişine ne istiyorsak.
Evet. Serpme ama yalnız üç çeşit bir serpme bu.
Metin abi senin gözlerin dolmuş gibi ya.
Neden?
Mutluluktan mı acaba bu?
Mutluluktan doluyor.
Peki yol nasıldı abi?
Çok değişik. Yani ak- arabayla gelsek böyle belki gelmezdik. Bu tarafa düşmezdik yani.
Aynen. Yol mükemmeldi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ama detayları vereceğiz. Şu anda tam olarak neredeyiz onu kestiremiyorum. <laughs> Makineleri de gösterelim.
Peynir yiyor musun lan sen? Oğlum peyniri fare yiyecek, sen fare yiyeceksin salak.
<laughs> Tabiat tamamen değişmiş abi.
Değişmiş abi.
<laughs> Çok güzel bir kahvaltının ardından Amasya'ya doğru ilerleyeceğiz. Güzel bir kahvaltının ardından Amasya'ya doğru ilerliyoruz. Buradaki mola çok dinlendirici oldu. Özellikle bu yolda çok etkili. Gerçekten çok güzel. Hem virajı hem doğasıyla mükemmel bir rota oldu bizim için. Ee, şu anda Kızılcahamam'dayız. Ee, buradan Amasya'ya gideceğiz. Amasya'dan da e, Sivas'ı planlıyoruz. Ee, umarım güzel geçer ve başarılı bir e, yolculuk olur.
Sizin Kemal, sizin arkadaşlar şuradaki otelde mi? Grand Otel'de. Orada mı sizinkiler? Onlar gittiler mi oradan şu an? Öyle mi? Bunlar gitti. Akşam arıyorlar. Sizi söylediler bana.
Az önceki C B F'teki arkadaş bizim diğer gruptan olan scooterci arkadaşları görmüş. Onlara selam gönderdi. Onu da buradan onlara ilet-, ileteceğiz. Burada motorcu iki arkadaşımız da var. Onlar da bize katılacak. Selamünaleyküm.
Abi benim fark etmiş ya, istemiyorsun. Selamünaleyküm. Vay abi ne haber ya? Abi neredesin sen ya? Başkan ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Ulan nereden karşılaştık biz ya?
Ee, işte
Vay arkadaş ya. Bana bak, çok tehlikeli bir ekip olduk ha.
Rolls Royce oğlum bu. Rolls Royce.
Evet sayın seyirciler, neredeyiz?
Adam sizi kaldığınız yerde adam durdurdu beni çok.
Ya.
Arkadaşlar burada kaldım falan filan dedi.
Aynen, aldım onu, aldım.
Aldın mı?
Fotoğrafı aldım.
Şeyde mi, otelin orada mı?
Ha.
He adam zaten.
Enes bu ne ya?
Motorları park ettik. Şimdi Amasya'yı gezebiliriz. Kamil abi neredeyiz?
Neredeyiz?
Hititlerden Perslere, Romalılardan Osmanlılara ev sahipliği yapmış Amasya'dayız.
Şehzadeler şehri Amasya.
Evet abi. Evet, neredeyiz?
Kurtuluş Savaşı'nın restorantı Çınaraltı'ndayız. Ee, Osmanlı'dan günümüze bir restoran. Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya'ya ilk geldiği zaman yemek yediği restoran olarak geçiyor. elli beş metrekare dükkandan belediyenin katkılarıyla büyüte büyüte bu hali son şeklini almış vaziyetteyiz. İç Anadolu bölgesinin yöresel çorbası olan ayran çorbası, yayla çorbası dediğimiz çorbanın bize bir benzeri var. Çorbam, çorbamız olarak e, toyga çorbası olarak geçiyor. Pirinç ve nohuttan yapılmakta. Gördüğünüz gibi Hendekli abimizin de gösterdiği gibi. Arkamızda görmüş olduğunuz e, Kralkaya mezarlıkları milattan önce üç bin iki yüz yılında e, Pontus, Pontus Krallığı zamanında yapılmakta olup krallar öldükten sonra bedenlerini ve ruhlarını dağa teslim ederek dünyaya yeniden geldiklerinde hükümdar olarak gelmeyi tasnif ettikleri için kendi bedenlerini ve ruhlarını dağlara teslim ederlermiş. Haçlı seferleri sırasında yağmalanıyor. Altın lahitler, kralın atı, hazinesi, kişisel hazinesi falan da oluyor. Yalnız işte e, Haçlı seferleri sırasında yağmalanıyor. Ki Selçuklu bu topraklara girdiği zaman, ki burası Selçuklu coğrafyası olarak geçiyor. Ölülerin kemiklerini, kralların kemiklerini yeniden defnediyor. Saygı usulü. Burada Müslümanlarda saygı inancını görüyoruz. Dediğimiz gibi küçük şirin bir şehir. Sizleri de görmek isteriz. Tarihi bir şehir. Gelişmemiş, Anadolu'nun saf kalmış şehirlerinden birisi olarak bekleriz.
Abi çok teşekkür ederim. En hoşumuza giden de ilk geldiğimde şu.
Biz teşekkür ederiz. Evet, mekanımızın simgesi Çınaraltı.
Evet.
iki yüz yetmiş yıllık bir ağaç.
Her şeye rağmen ayakta duran.
Her şeye rağmen
Amasya'da şu anda tatlı bir yağmur telaşı sardı bizi. Sivas'ta çünkü yağmur bekleniyor. Burada da atmaya başladı. Hatta şöyle bulutları göstereyim. Bayağı bir yoğun bulut var. Tokyo Tokat üzerinden Sivas'a gideceğiz. Bu arkamdan geçen arkadaş beni bul. Sen beni bul. <laughs> Evet. Sivas'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok feci bir şekilde yağmura yakalandık. Şu anda ne yaptıysak olmadı. Islanmamak için burada durduk. Çadırları açacağız. Evet. Ama her şeye rağmen Kamil abi mutlu. Kamil abi, yağmur nasıl yağıyor? <laughs> Evet, durduraksız devam ediyoruz. Kamil abi coştu. <laughs> Bu ürüne yüzde yüz garanti veriyorum, su geçirmeme.
Hemen marka reklamı yapalım.
Bak, bak şimdi bak bak. Bak abi.
Sponsorluk alabiliriz.
Bak bak.
Marka reklamı yapalım. Sponsorluk alabiliriz.
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
Dur ablemi şak şak yapayım dur.
Hemen şak şak. Aha. Tabii ki Decathlon malzemesi. Saygılarla artık bir şeyler gelir.
Enes Sarı Decathlon sponsor olarak Enes Sarı'yı
Ya görüşümüzde daha mı değerli?
Baksana bak hala var hala.
Decathlon'a öneriyoruz. Evet.
Bak bak şimdi bak gel gel. Gel gel yakın çekim. Ya öyle değil ama. Ha. Bak şimdi.
Hı, ne pis pis ya. İçiyor mu sen?
Ha?
Ara ara içersin o suyu dökme.
Abi şey ya, bu mineralleri yüksek bir su. <laughs> Ondan böyle. Yoksa yalnız bana bak.
Yalnız aslan parçası nasıl bak. Ya, Rolls Royce ama. Rolls Royce var ya hiç.
Sabah sabah kalkıp motoru yıkayacağım ya.
Şu an yıkayabiliriz aslında.
Yok gidince yıkayacağım ben. Yapamam ben böyle. Uyumam.
Ya ön, önce önü yıkasam yeter bana.
O bir yerde bir viraj yaptın ya sen.
Ha.
Vallahi ok gibi çıktın dedim. Ben dedim tamam dedim.
Açıktan değil mi?
Ee, fena bir viraj yaptı.
Selim abi sen de iyi geliyorsun ha.
<laughs> yüz
Selim.
Bana bak.
seksenden öteye gitmiyor yoksa var ya.
Selim sen ne biçim gidiyorsun ya? Ben anlamadım ya.
İyi değil.
Fark atıyor bana ya.
<laughs> Bana bak.
Fark atıyor bana ya.
Sana bir şey söyleyeyim var ya. Altında Allah'tan K T M yok bunun. Tutamayız bunu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu motorun içinde başka bir şey var. <laughs>
Var biliyorum ya. Totoş başka bir şey ya.
Ya sana bir şey diyorum.
Vallahi.
Motor diyorum o ya.
Abi iç dış demiştim ben, dışını yıkamışsın ya.
<laughs> Malzememiz yok. Aa bu arkadaşa sürmeyeceğim ona.
Yok yok kalsın benimki. Ben sim vurma bunu.
O istemiyor.
Hayır hayır sürme benimki.
<laughs> Yok far, far görüşümüz açılsın en azından da.
O ki o o kirli kirli takılıyor.
Aynen ben kirli seviyorum. Ben pasaklı adamım.
Kamil abi nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor abi? Evet.
Gayet güzel.
Yağmurun ardından Sivas'a geldik. Her şeye rağmen ama sesim kısıldı ya. Ne olacak böyle?
Ayran içeceğiz.
<laughs> Ayran. Tamam. Sivas'tayız. Mutluyuz. <laughs>